Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar, sevgili Aslanlar, Nisan ayı videomuza hoş geldiniz. Mart ayından itibaren, daha doğrusu Mart'ın ilk haftasından itibaren enerjilerin biraz durağan olacağını, biraz sislenmelerin, belirsizliklerin, atalet duygusunun gündeme gelebileceğini Mart videolarımda anlatmıştım ve aylık yazılarımda da sizlerle paylaşmıştım. Şimdi Nisan ayının ilk yarısında bu enerjiler azalsa da gene ufak ufak kendini hissettirecek ama ayın ikinci yarısında çok daha enerjik ve dinamik enerjiler gündeme gelecek sevgili aslanlar. Onun dışında yeni ayı Koç burcunda güzel yenilenme enerjisiyle karşılayacağız ve dolunayı da Terazi burcunda karşılayacağız. Onun dışında Mart ayındaki o Merkür Retro'nun verdiği iletişim problemleri, alınganlıklar, fazlaca olan hassasiyet duygusu artık bitmiş olacak. Retro sonlanmış olacak Nisan ayında. Fakat bu sefer de büyüklerin gezegen retrolarını karşılayacağız. Yani Jüpiter ve Satürn geri harekette olacak bu ay. Hadi gelin şimdi aslanların alacağı detaylara bir bakalım. Sevgili aslanlar, 2 Nisan tarihinde iletişim ve karar gezegeni Merkür'ün Balık burcunda Neptün'le kavuşacağını göreceğiz. Bu geçen ay, yani Mart'ın başından itibaren genel ayın içinde yayılan balık enerjisi, belirsizlikler, Neptün enerjisi biraz ufak ufak bu 2 Nisan tarihinde de kendini hissettirebilir. Aslanlar hangi konuda radikal adımlar atmamalı? Parayla alakalı konularda. Maddi konularda bir banka düzenlemesi, kredi başvurusu, birine borç verme, alacak tahsili vesaire gibi konularda biraz belirsizlikler gündeme gelebilir sevgili aslanlar. Beklediğiniz paralarda gecikme ihtimaline karşı planlarınızda bir B planıyla ilerlemeniz gerektiğini lütfen unutmayın. Akabinde 5 Nisan tarihinde güzel bir yenilenme enerjisi gelecek hepimiz için. Çünkü yeni ayı Koç burcunda karşılayacağız. Yeni aylar yenilenme enerjisi. Hayatın içinde yeni atılan adımlar, yeni niyetlerle alakalı güzel enerjileri barındırıyor. Ve Koç da zaten Zodyak'ın ilk burcu. Hayatın içindeki atılım, hareket kabiliyeti, dinamizm, enerji çok daha yoğun olacak. İlkleri paylaşmak, bir şeylere cesaretle girişmek anlamında 5 Nisan tarihindeki bu Koç yeni ayı hepimize çok güzel gelecek sevgili aslanlar. Bir defa Jüpiter destekli. Yani sizin sosyalliğiniz, yaşamsal canlılığınız, aşk hayatından gelen etkiler de bu yeni ay zamanı kendini oldukça iyi hissettirecek. Aslanlar, birileriyle iletişim anlamında harekete geçeceğinizi söyleyebilirim bu ay. Yeni bir aşk geliyor olabilir size. Mevcut aşk varsa, eğer hayatınızda bir partner varsa onunla beraber seyahatler, yazışmalar, dinamizm oldukça yoğun hissettirebilir kendini. Ve Koç enerjisiyle beraber sizin ideallerinizin de hayata dair dileklerinizin de canlanacağı güzel bir yeni ay sizi karşılıyor olacak. Bu yeni ay ile beraber Jüpiter desteğiyle beraber Satürn de işin içinde olacak sevgili aslanlar. Diyelim ki aşk hayatınızla alakalı attığınız bir adım, hayatınıza yeni bir partnerin gelmesi, onunla beraber ortak yapılan her türlü niyetin hayatınızda uzun süre sizinle beraber ilerleyeceğine tanık olabilirsiniz. 7 Nisan tarihinde Jüpiter gezegeni geri harekete başlayacak sevgili aslanlar. Geçen senenin sonundan itibaren zaten Jüpiter Yay burcunda ve aslanların demin bahsettiğim gibi o sosyallik, aşk hayatı, ebeveyn olan aslanlar için çocuklarına dair güzel gelişmeler, mesela onların eğitim hayatı, onların gündemlerindeki güzel olaylarla alakalı şanslı etkiler getiriyordu. Bu anlamda kendinizi çok daha dinamik ve iyi hissediyor olmalısınız. Canlanmış gibi hissettiğinizi görebiliyorum. Şimdi 7 Nisan tarihinden itibaren Jüpiter 4 ay boyunca geri harekette olacak. Sevgili aslanlar, bu alanda birazcık etkiler yavaşlayabilir açıkçası. Mesela sosyallik ve yaşamsal canlılık, yeni bir takım girişimler, yeni ilişki başlangıçlarından ziyade mevcut ilişkiyi değerlendirme, mevcut ilişkiyle alakalı ilişkinin birazcık muhasebesini yapma gibi durumlar gelebilir sevgili aslanlar için veya geçmişle bağlantılı aşkların da yeniden gündeme gelebileceği burçların başında geliyor sevgili aslanlar. Onun dışında 19 Nisan tarihinde Dolunay'ı karşılayacağız Terazi burcunda. Dolunaylarda artık tamamlanmalarla alakalı daha önce attığımız tohumlar, niyetler neyse evrene gönderdiğimiz onların artık sonuçlanmasıyla alakalı terazide seçimlerimizi anlatan bir enerji ve aslanların zihin dünyası alanında gerçekleşecek bu dolunay birazcık bir noktada ilişkilerle alakalı, arkadaşlıklarla alakalı artık oldukça fazla somut etkiler alacağınızı gösteriyor sevgili aslanlar. İlişkilerde aynı terazi enerjisi gibi artı eksi yapabilirsiniz. Hayatın içinde ister özel hayat birlikteliği olsun, ister arkadaşlar olsun, ne aldım ne verdim, hayatın içinde neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım gibi zihinsel muhasebe yaparken görebiliriz aslanları. Onun dışında eğitimler, seyahatler, kardeşlerle alakalı gündeminizin de hareketleneceği gene güzel bir dolunaydan bahsediyoruz. Jüpiter desteğiyle beraber canlı hareketli zihin dünyanızın hareketleneceği bir dolunay. Yalnız tabii şunu söylemem lazım sevgili aslanlar, dolunaylarda enerjiler biraz gergin ve sırlar gündeme geliyor. Gizli saklı ne varsa o ayın yüksek ışığı gibi önümüze serilebiliyor.
Ne söylediğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Yani aklınızdan geçen her türlü niyete de aynı şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü gizli saklı kalan bir takım konuların bu dolunay zamanı sizden veya karşınızdaki insanlardan kaynaklı olarak aslında gizli kalmayacağını, ortalığa döküleceğini de lütfen unutmayın. 20 Nisan tarihinde ilişkilerle alakalı Venüs'ün çok güzel bir derecede gökyüzünde transitte olduğunu göreceğiz sevgili aslanlar. Bu maddi anlamda aslanların güzel etkiler alacağı anlamına geliyor. 20 Nisan tarihinde ortaklaşa paralar, beklenen paralar, gelir gider dengenizi kurmak anlamında size destek sağlayacak veya ilişkilerde sorunlar varsa, kıskançlıklar varsa onları onarmak anlamında güzel etkiler alacağınız 20 Nisan tarihinden de faydalanabilirsiniz. Akabinde hayat hareketlenmeye başlayacak sevgili aslanlar. 20 Nisan tarihinde Güneş burç değiştirecek, Boğa burcuna geçiş yapacak ve 23 Nisan tarihinde de Uranüs'le kavuşacak. Şimdi burası aslanlar için, yani boğayı misafir ettiğiniz alan hayatın içinde en görünür olayları anlatıyor. Yani demek ki 20'sinden itibaren aslanlara biz çok daha faal, çok daha göz önünde, çok daha toplumla beraber bir şeyler yaparken görebiliriz. Sosyallik, seçimler, ilişkiler, parasal konular sizin için oldukça faal olacak sevgili aslanlar. Güneş bu alanda bir şeyleri aydınlatacak sizler için ve çalışan aslanlar, sanatla uğraşan aslanlar, kariyer hayatı olan aslanların da bu alanda gerçekten güzel, aydınlık etkiler alacağını söyleyebilirim. Uranüs 23'ünde Güneş'le kavuşacak demiştim. Bu anlamda beklenmeyeni bekleyebilirsiniz. Mesela aslanlar, ben artık çalışmam veya işte kariyer hayatı bana uygun değil diyorsanız bile bu enerjide olan birçok aslanın bile bu 20, 23, 25'ine kadar olan süreçte kararlarını değiştirdiklerini, kariyerden yana hayatın sizin için oldukça yoğun, anilik ve sürprizli enerjiler getirdiğini görebilirsiniz. Yalnız Uranüs etkisi enerjilerin hızla gelmesi ve hızla harcanması anlamına da geliyor sevgili aslanlar. Fırsatları değerlendirmekte de lütfen müsrif olmayın. Gerekiyorsa not alın. Her burç için geçerli bu. Çünkü Uranüs etkisiyle her alanda işler hareketlenecek ama belki birazcık müsrif olabiliriz. Kişilere, olaylara, fikirlere gereken değeri veremeyebiliriz. O dönemde zihni biraz somutlaştırmak anlamında not alarak ilerlemekte fayda var. Kariyerle alakalı güzel adımlar atabilirsiniz sevgili aslanlar. Onun dışında bu ayın son önemli görünümü Satürn'ün durağan ve retro pozisyonu olacak sevgili aslanlar. Satürn sistem gezegeni, kariyer gezegeni Satürn zaten 2017'nin sonundan beri aslanların günlük sorumluluklar ve çalışma hayatı alanında geri gidiyor ve bu anlamda sizi sınıyor diyebiliriz. Yani birçok aslan belki sorumluluklarının arttığını gördü. Birçok aslan işten yana uzaklaşma etkisi aldı, işten ayrılmak zorunda olanlar oldu. Birlikte çalıştığı insanlarla, astlarıyla, iş arkadaşlarıyla problemler yaşayanlar oldu, düşmanlıkları test edenler oldu. Çünkü bu alanda Satürn sizin olgunlaşmanızı istiyor ve bir süre daha orada Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak ama 27 Nisan tarihinden itibaren gezegen geri harekete başlayacak sevgili aslanlar. Bir 4,5 ay boyunca bu alanda işler biraz daha yavaşlayabilir. Atılan adımlarda geri dönüşler, sonuçlar yavaşlayabilir. Yeni ile alakalı bir şeyleri başlatmak, iş ve sorumluluklarla alakalı yeniyi hayata geçirmek, yeni kurgular, ilk başlanan işlerle alakalı şirketleşme adımları, profesyonelliğe dair her türlü adım için bir adımınız, bir projeniz, bir fikriniz varsa 27 Nisan tarihine kadar harekete geçin. Ondan sonra mevcutu, rutini korumak anlamında enerjiler geçerli olacak. Bunu da özellikle söylemek isterim. Sevgili aslanlar, Nisan videomuzun sonuna geldik. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve aşağıdaki abone ol düğmesine basarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca minik bir zil resmi göreceksiniz. Zil resmine dokunmak suretiyle de bundan sonraki videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Tüm aslanlara güzel bir ay diliyoruz.